Selam arkadaşlar. Bugün kısaca bir konudan bahsetmek istedim. Hazır kimse yokken dışarıdayım. Çoğu zaman dışarıda vakit geçiriyorum çünkü bu da bu konunun bir parçası değil de yani genelde dışarı çıkmaya çalışıyorum.
Zaman
Önemli. Özellikle böyle bir süreçte arkadaşlar onu söyleyeyim.
şu.
Motivasyon düşük olduğu zaman ne yapıyorum? Nasıl hayatta kalıyorum? Ki benim motivasyonum düşebiliyor.
Kolay
Şu anda hani çok negatif konuşmayacağım ki bende de negatif etki yaratmasın diye. Çünkü bu video bir zamansız video. O yüzden de döngü böyle kendini tekrarlasın istemiyorum. O yüzden de söylediğim cümlelere dikkat edeceğim kendimle alakalı. Zaman zaman düşüyor, evet.
gerçekten
Zorlayıcı. Hele ki zor bir koşuldaysan, zor bir zamandaysan, hiçbir şey sana hizmet etmiyorken, o kadar emek veriyorsun ve karşılığını almıyorken. Gerçekten çok zor, çok zorlayıcı ve birçok insanın senden beklentisi var. Birçok insanın senden umudu var doğduğundan beri. Bu tarz etkiler benim motivasyonumu çok etkiliyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
ne yapıyorum?
Öncelikle bir bakıyorum kendime, neden böyleyim? Kendimi analiz ediyorum. Zaten bazen paylaşıyorum da gönderiler kısmında görüyorsunuz diye bir kendimi analiz ediyorum.
Ben biliyorsunuz da.
Bir düşünüyorum yani. Neden bu böyle böyle olabilir diye. Sonrasında zaman zaman not aldığım oluyor. Not alıyorum zaman zaman. Daha net bir şekilde analiz etmiş oluyorum durumu, süreci.
Hatta
Sorduğum sorulara da dikkat ediyorum. Neden bu tarz sorular soruyorum diye. Neden böyle düşünmeye başladım diye. Ya da neden böyle hissediyorum diye. Aylık döngümü kontrol ediyorum. Aylık döngüm değilse başka bir sıkıntı var demektir. Benim moralim düşükse arkadaşlar. Çünkü ben genelde yüksek, ilham dolu bir insanım. Yani insanların dediğini, düşündüğünü de çok umursayan bir insan da değilim aslında.
neden bu
Bunları kafaya takmaya bu kadar endişelenmeye başladım şeklinde düşünüyorum kendi kendime. Orada zaten kafamda bir şeyler oturuyor. Mesela 2 hafta kaldıysa adet döngüsüne orada bir delirmeye başlıyorum zaten. Yemeye başlıyorum falan.
ben de hormonal çünkü
Etkiler güçlü oluyor arkadaşlar. Daha yeni yeni böyle dengeye gelmeye başladım. Eskiden daha da şeydi, hani böyle daha da zorlayıcıydı. Sonrasında analiz ediyorum arkadaşlar. Ben neden böyleyim, neleri yapmıyorum diye, neleri yapmayı bıraktım diye. Mesela uzun zamandır sanat yapmayı bıraktım diyebilirim. Dün birkaç böyle bir zorlama çizim yaptım. Ama hani zorlama oldu çok belli. İsteyerek bir şey yapmak içimden gelmiyor. Arada bir kontrol ediyorum. Unuttum mu, unutmadım mı diye.
şeye ilgimi
Yitirdim yani. Hani böyle bazı ressamlar doğayı ilişkilerimden ve kendimden ilham alıyordum.
mesela
Kendi kaoslarımdan ilham alıyordum. Şimdi kaoslar sona erince eriyor bir süre sonra, bir yaştan sonra eriyor.
ya onu sanat
Sanata yansıtmıyorum, farklı türlü yansıtıyorum. Yani diyorum ki mesela ben çizim yapmıyorum, ne yapıyorum? Başka bir şey yapıyorum mesela o süreçte. O sanatsal tarafını oraya aktarıyorum. O yüzden diyorum ki ha demek ki yaratıcılığım ölmemiş diyorum. Bu şey, siz de böyle düşünün. Mesela yaratıcı illa yaratıcılığınızı aktarmak tek bir yolla olmayabilir. Yani çizim örneğin, sen hep çizim yapıyorsunuz, hep sulu boya yapıyorsunuz örneğin.
Ama mesela o enerjinizi spora veriyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Ya da başka bir şeye, video çekiyorsunuzdur, başka bir şey yapıyorsunuzdur gibi gibi. Yani bunları iyi düşünün. Nereye yatırıyorsunuz, nereye aktarıyorsunuz yaratıcı enerjinizi? Belki de sevginizi aktarıyorsunuz. O da olabilir.
Yani.
Biliyorsunuz cinsel yolla temasla orada bir kanallık oluşturuyorsun. Orada senin yaratıcı enerjinden de besleniyor. Bilmem derler ya, kimle işte birlikte olduğuna falan dikkat etmen lazım diye.
O yüzden farkına
O konuya da dikkat edebilirsiniz. Ben bunları düşünüyorum arkadaşlar. Gözlem çok önemli.
arkadaşlar.
Kendinizi iyi gözlemleyin. O zaman zaten doğru yolu buluyorsunuz.
İşte
Takviyelerinizi iyi beslenip beslenmediğinizi kontrol edin. Takviyelerinizi alıp almadığınızı kontrol edin. Adet döngüleriniz varsa bunları kontrol edin. Şu anda bir böyle spesifik bir insanla uğraşıyorsanız o da sizin enerjinizi çekiyor olabilir. Ya da dediğim gibi aşk, ilişki konusunda da bir kişi sizin enerjinizi affedersiniz emcüklüyor olabilir yani. Kaba tabirle akılda kalsın diye bazen gıcık şeyler söylüyorum ama öyle akılda kalıyor. Bana da daha etkileyici geliyor. <laughs> Yaratıcı enerjinizi başka yere aktarıyorsunuzdur. Döngü olabilir, bir insan olabilir, vitamin takviyesi olabilir, sağlık problemi olabilir.
arkadaşlar.
Yani bunlara dikkat etmeniz önemli. Onu söyleyeyim.
Ben
Ben öyle analiz ediyorum. Yani analiz ediyorum, kontrol ediyorum kendime. Kendimi zaten dinlemek için vaktim var. Bazen yoğun çalışırken, başkası için çalışırken bu vakit olmuyor ama şu anda öyle. Mesela bir rutinim var mı? Bunu gözlemliyorum son zamanlarda. Ne yapıyorum ben gün içerisinde? Evet, var rutinim. Mesela merak ediyorsunuz ama sandığınız kadar çok renkli bir rutinim yok.
türlü
Açıkçası yani benim gördüğüm bu şekilde ama başkası belki de başka türlü görecek. Bundan da emin olamıyorum.
arkadaşlar
İnsanlar konuşuyor hakkınızda. Onu yapamadı, bunu yapamadı diye. Bunlar sizi çok motivasyonunuzu düşürüyor olabilir. İşte bu insanlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Bir nevi kurtulmak kolay değil.
ciddiyim.
Ama kendinizi tanımanız önemli. Mesela hemen birinin dediği bir lafla demoralize oluyorsanız henüz tam olarak olgunlaşmamışsınız demektir.
Siz
Tabii birçok insan da sizi desteklemiyor olabilir. Bunları yaşadığım için söylüyorum, yaşıyorum da. Desteklemiyor da olabilir. Ve kolay olmadığını çok iyi biliyorum.
yine şunu
Demek istiyorum. Sizinle en iyi empatiyi yapabilecek olan benim.
bir de ben
Şunu anladım. Sizin problemlerinizi sizden başka da çözebilecek başka birisi de yok.
o yüzden arkadaşlar
Arkadaşlar kendinizi geliştirin, kafayı çalıştırın. Kimsenin fikrine güvenemezsiniz. Güvenseniz güvenseniz kendinize güvenirsiniz. Bu çok önemli bir konu. Bu hayatta bana göre ihtiyacınız olan güç. Fiziki güç, maddi güç, sosyal güç, ailesel güç, güç yani. En çok ihtiyacınız olan güç. Ve yaşadıkça, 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 hayatı deneyimledikçe, deneyimledikçe, deneyimledikçe daha da güçleniyorsunuz aslında. Ben böyle düşünüyorum. Yani böyle bir tespit yaptım son zamanlarda. Dedim ki sana şu anda en çok ihtiyacın olan bir erkek mi dedim, insan mı dedim.
mesela
Onların dedim kendine hayrı yok. Yani burada gerçekten ihtiyacın olan mesela bir ekonomik gücün yani. Bu çok önemli bir şey. Sosyal gücün, çevren, bunlar önemli. Ve Gerçekten özellikle kadınlar bu konuda bana göre biraz aptallık yapıyor. Özellikle aşk, meşk, işte çoluk çocuk. Önce bir kendini güçlendir yani. Yani kendini bir toparlaman lazım.
Dünyayı
Kendi kendine bir kafanı toparlaman lazım. Ama herkes işte bu hayatta başarılı olamıyor arkadaşlar. Öyle de bir gerçek var.
unut.
Unutmayın ki dediğim gibi bu hayatta size gereken en önemli şey güç. Fiziksel güç, yani sağlıktan bahsediyorum, güç.
Ekonomi
Her şey güçten geçiyor. Gücü koruyup içinizdeki sevgiyi de tuttuğunuzda, ben bunu isterim şahsen. Sizden mutlusu bence olmaz. Güçlü insana saygı duyuyorlar zaten. Güçsüz insana saygı duymuyorlar. Yani ekonomik gücün yoksa, sosyal gücün yoksa, çevren yoksa, etkin yok. Etkin yok yani. Etkisiz eleman gibi yaşayıp hayatını tüketiyorsun. Kimse böyle olsun istemez tabii ki de ama bazı insanlar da böyle hayatını tüketiyor arkadaşlar. Ve çoğu farkındalığa bile sahip değil. Şu anda benim anlattıklarıma bile sahip değil. Ama bu video karşına çıktıysa emin ol bir şeylerin farkına varman gerek. Erkeklerin düşüncesini anlayabiliyorum.
erkek değil.
Diyor ki maddi açıdan güçlenmeden işte bir evlilik falan yapamam. Haklı. Haklı. Maddi açıdan güçsüz olunca kadın ona saygı duyacak mı? Duymayacak ki arkadaşlar.
Ne yazacak?
Aynı şey kadın için de geçerli. Aynı şey kadın için de geçerli. Mesela bir kadın size maddiyatı için yaklaşıyorsa, öyle hissediyorsanız kendini güvenceye almak içindir.
Mesela
Ama yanlış yerden kendine güvence arıyor demektir. Yani bir erkeğe dayanmak. Tabii bunca zaman böyle gelmiş, böyle gitmiş. O da normal. Hani bir şey de diyemem, normal aslında.
önce ama
Kendi kendine bir yetişmesi, kendi kendini güçlendirmesi gerekiyor. Bana göre arkadaşlar hakikaten olmayınca olmuyor yani.
bazen öyle.
Bazen düşünüyorum arkadaşlar, hani mesela hayat sana bir boş zaman veriyor.
Ne oldu?
O zaman işte verimli kullanmak da önemli. Böyle düşünüyorum ben. Yani bir şeyler yaratıp üretmek, o zamanları böyle bir anıya almak, kayıda almak önemli gibi bence. Yani boş zamanlarında keyfini, tadını çıkartmak lazım. Örneğin boş zamanda kitap okuyamıyorsan okuman lazım. Parasızlığı ya da sevgilisizliği ya da çocuksuzluğu, her neyse, ya da işsizliği çok kafaya takmamak lazım. Boş zamanda keyfini çıkartmak.
Lazım.
Bir de yani arkadaşlar herkes aynı şekilde çalışmak zorunda değil.
Gerekiyor.
Ama insanların algısını değiştirmek işte çok. Ben mesela YouTube videosu çekiyorum.
Çok zor.
İşte el işi ürünler satıyorum. Sanat eserlerini satmaya çalışıyorum gibi gibi. Sanat eserleri satıyorum mesela. Satmak istiyorum. Bu şekilde ilerlemek istiyorum. Ama bazısı bunu anlamıyor yani. Neden diyor memur gibi çalışmıyorsun? Neden memur gibi çalışmıyorsun diyor. Gel de laf anlat.
Belli bir
Deneyime gelmişsin. Her yerde kolay kolay iş bulamazsın. Senin hak ettiğin parayı sana verecek insanı zor bulamazsın. Ya da bir sıkıntın vardır, bir eksikliğin vardır. Ondan dolayı işe giremiyorsundur.
Laf anlatamıyorsun yani. Kendini açıklamakla ömrünü tüketip geçiriyorsun. İşte böyle olmaması lazım arkadaşlar. Neyse şimdilik bu kadar olsun.
Arkadaşlar.
Zaten buralar kalabalıklaştı. Ben de birazcık bir yerlere gidip bir şeyler alacağım. Ya da bakacağım desem daha doğru olur. Evet, sanat eserlerini satın almak için arkadaşlar şuradan alabilirsiniz. Şuraya QR koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Benim kendi yarattığım sanat eserleri. Diğerinde şuraya. Burada da el emeği takı tasarımları olacak. Oradan da alabilirsiniz.
Tasarımınız.
Da şuraya QR koyacağım. Şuraya koyacağım. İşte abone ol da şuraya koyarım. <laughs> Şöyle yer belirliyorum artık. Abone ol da buraya koyarım. Evet, abone olup beğenirseniz sevinirim. Desteğiniz önemli arkadaşlar. Bu arada kanalı maddi olarak da destekleyebilirsiniz. Anivere kanalım var. Anivere Oldezire. Onu da yazarım şuraya. Şuraya yaz Aslı. Oraya yazayım. Arkadaşlar oradan süper teşekkür alanı var. Oradan maddi katkıda da bulunabilirsiniz. Yani oraya bulunduğunuzda benim zaten oranın sahibi de. Yani maddi katkıda ben bu insana nasıl bulunabilirim diyorsanız oradaki süper teşekkürlerden videoların altında maddi destekte de bulunabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.